Altınordu Belediyesi, kent merkezinde yürüttüğü alt ve üst yapı yenileme çalışmalarının yanı sıra, özellikle sosyal politikalara yönelik, kültür, eğitim, sanat ve istihdam başta olmak üzere birçok alanda yatırımlarıyla şehrin kimliğine ve marka değerine anlam katacak projeleri de bir bir hayata geçiriyor.
Belediye başkanıma gittim, rica ettim, Allah razı olsun. Kendileri ilgilendiler. İşte bugün de e, betonu döküyorlar. Aşkın Başkan'a çok çok teşekkür ediyorum. Onu seviyorum. Allah razı olsun diyorum. Başarılar diliyorum.
Bu önceden yolumuz çok kötüydü. Beyim felçli, ben ona bakıyorum. Bir kere şuradan giderken şurada kaydı, hemen oraya yıkılmış. Bak şu taraftaki bu tarafın şeyi kaymış, devrildi, tarlaya düştü. Devrilip düşüyor. Kendisi birazcık şu kuytuğa gelse biliyorsun tekerlekli arabanın şeyi önü kaydı mı arkası da devriliyor. Şuradan şuraya geliyor. Daha burada kaç kere devrildi. Kızımla, kızım da gelmişti pazar günü yanımıza. Ondan zor kaldırıp arabasına oturtturduk. Böyle zorluklar çekiyordu yavrum. Şimdi çok rahat. Şimdi kendi arabayla güzel gidip geliyor. Aşkın Tören'den Allah razı olsun bizi kurtardı. Biz şimdi çok rahatız. Şimdi arka gelenler bütün arabalar bile Allah razı olsun diye. Ekmek arabam benim buraya çıkıyor. Sebze arabam buraya çıkıyor. Şimdi diyor tıkır tıkır geliyoruz diyorlar. Onlar bile zorluk çıkıyor, çekiyordu. Hafif buz olsa çıkamıyorlardı. Şimdi çıkıyorlar. Allah razı olsun.
Hatipli Mahalle Muhtarı Muharrem Alan. Bugün burada e, Kadir Akça'nın, engelli olan Kadir Akça'nın yolunu döküyoruz. Başkanımız bize söz verdi ve sözünde durdu. Allah ekibinden, kendisinden razı olsun.